Bismillah diyelim, devam eden sohbetler diyelim. Yani insanı Allah Celle Celaluhu bilmezse, bilemezse, bak o bildiği ilk baştaki bildiğimiz o bilme bilme değil. O Allah'ın bize e, Müslüman olmamızdan dolayı bir yardımı, teşvikidir. Kelime-i şehadet öyledir. Teferruat çok farklı bir şeydir. E, zahirimiz kuvvetli olduğu zaman teferruatımıza da girdiğimiz zaman yani taklidi şuurdan e, tahkike geçme diye bir şey var. E, bunlar şimdi bilsen dahil olmaz. Allah gönülleri yaratmış. Şimdi ilk başta müsaade ediyor. Direkt kendine bağlı olduğunu hissiyatını veriyor Allah. Bunu yaratıyor kuluna. Müslümana bunu yaratıyor. Yoksa bunalıma girer, yoksa çıkmaza girer, şeytan çok kötü parçalar diye Allah hissiyat veriyor. İlk acemi hissiyat veriyor. Ne hissiyatı veriyor? Duygusal şunu yaratıyor. Yani yakın hissettiriyor kendini. O ama hakikat ise manaya girdiğin zaman bu işler değişiyor. Bu farklı, bu kafa karıştırması, Rabbani alimlerin yani kitapları kafa karıştırması bundan kaynaklı. Kişi ama o duyguyla direkt oraya çıktığı zaman bu nasıl bir şey peki? Bunun karşılığı dünyada şu. Okuma yazmayı yeni öğreniyorum. Düşünün, okuma yazmayı yeni öğreniyorum. Üniversite kitapları, mimarlık okuyorum. Mimarlık okuyorum. Düşünebiliyorsunuz yani normal bir şey de değil. İki yıllık çöp, çöp üniversitesiyle mimarlık, doktorluk okuyorum tribine girmişiz. Bu sıhhatli midir dünyada? Değildir değil mi? Deli dersin. İşte e, maneviyat da öyledir. Zahiri güçlü olmadığı zaman bir de güçlü olacak.
Hoş geldin, safa geldin hocam.
Çay içeyim mi? Allah razı olsun. Çay içeceğim.
Çay getireyim.
Ha, getir. Ya bu o zaman ne oluyor işte? İnsanın dengesi nasıl kayboluyor gördünüz mü? Çünkü ne yapıyor bak. E, Allah bana hissiyattan yakınlık vermiş. Güzel, has, ruhsat da vermiş. Efendi dursam, e, helale harama dikkat etsem, Yüce Allah Celle Celaluhu mutmain kılmasa bilen ölüm anında imanla alır beni. Bu kadar net. Ama tahkikiyle birlikte, tasavvufuyla birlikte batın manada yani ilerledikçe kemalata alması çok farklı. Ne dedik sohbetlerde? Allah'ın davet etmediğine davet etmesi lazım değil mi? Çoğu insan bugünün insanı bak sırf Müslüman alemi değil canlar ya. Bunu anlayın, esfelin esfelindir. Hristiyanlık, Yahudilik, Budistlik bilmem ne. Siz böyle dışarıdan bakıyorsunuz, bakmayın. Eti kemikten çıkartın. Esfelin esfelindir. Hangi inançta olursa olsun Allah'ın nazarında haddini aşmış bütün insanlar esfelindir. Sağ olasın. Esfelindir. Düşünebiliyor musunuz? Hakikati buna dönüşüyor. Halbuki efendi dursa Sufi Müslüman, ibadetini, itaatini yapsa, helali haramı öğrenmeye çalışsa. Neden? Allah bana e, bir ana baba vermiş. O belirlemiş onu. E bunu anlayamıyor mu insan? Bir aile vermiş. O belirlemiş bunu yahu.
Ya da bir iş çalışıyorum, e, dünya ehliydim, Allah hidayet verdi, memurum, işçiyim, neysem. Ya benim halim belli. Benden istediği ne olabilir ki? Alim mi olmam istiyor sizce? İşte ondan sonra kıran kırana. E sebepler bunlar. Şimdi bunları işitirsen ne olur? Kırmazsın. Ama uymazsan kırarsın. Sıhhatli olmazsın, huzursuz olursun. Sıhhatli bir Müslümanı gördüğün zaman da kalbin oynar. Gürültü yaparsın, çarpılırsın. Şimdi bizim gibilere çarpılan çarpılana sebep oluyoruz. Allah sebep yaratıyor. Neden? E bu hakikatler hep de hakikat değil mi bunlar? Hakikate itiraz ettiğin zaman e, söyleyene itiraz etmiyorsun ki. Söyletene itiraz ediyorsun. Bunun gibi. Şimdi bu zahirin kuvvetli olduğu zaman bundan kurtulacaksın işte. Bir de e, o zana da razı Allah. Ben yakınım, Allah beni görüyor, işitiyor, biliyor. Ne kadar güzel. Efendi de duruyorsan o zan seni kurtaracak. Bu kadar basit. Allah senin istediği bu. Helale haramı öğren. Bu farz-ı ayın çünkü. Farz-ı ayın. Öğren. Ha, hayatın, yaşantın e, tam girmiyor. Şeriat yapamıyorsun. Onun üzüntüsünü yaşarsın. Tövbesini edersin. Yeni istediği bu bak. Senden Abdülkadir Geylani, benden Abdülkadir Geylani Kaddesallah istemiyor kardeşim. Benden Sultan Saki olmamı istemiyor kardeşim. Senden de istemiyor kardeşim. Bu kadar basit. Efendi durursak e, Allah Celle Celaluhu azmışlardan saymayacak bizi. Ama yok. Biz tahkiki kovalarsak taklidin daha şuurunu elde edememişiz. İşte geçmiş olsun. Kırma orada başlıyor. Huzursuz olan insanlar orada başlıyor. E şimdi biz bunları analiz ediyoruz. Bütün espinleri bırak, emareler de huzursuz. Yanımıza gelen bütün emareler huzursuz. Ta ki levvameye ruhları döndürülene kadar. Neden? Çünkü inanç farklı. Hangi inanç farklı? Kelime-i şehadetimiz bir. Allah'ımız bir. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz bir. Peki niye bu? Algıda farklılık var. Tahkik ve ta tahkikte farklılık var. Neden? İmanın hakikatleri var. yetmiş iki tane şüphesi var. Bilen yok. Ee, ilmi yakınlık var. Aynel yakınlık var. Hakkal yakınlık var. Taklidi iman var. E şimdi anlattığım hidayete gelen taklidin daha şuurunda değil. Maneviyata atladığı zaman manevi eline rastladığı zaman çarpılıyor. Çarpılıyor, şok oluyor, kafası karışıyor. Sebep ne? İçgüdüsel. İşte sebepleri de anlatıyorum. Hikmetleriyle birlikte. O yüzden çok dikkat edin. Çok uyanık olun. Sanarak olmaz. Biçilen kumaşı giyeceksin. O kumaşı helal harama dikkat edeceksin. İbadetini yapacaksın. Aileni haramdan koruyacaksın. Yani İslam'ın emirleri her an var ya, onları öğrendikçe bir, bir şeyler öğrenmeye başlayacağız. E, dinimizi yarım yamalak olsa e, yaşamaya çalışacağız. İstenen bu. İman kurtarma devrindeyiz.
Bunu uyanamıyoruz. Kurtulmuş zannediyoruz. O tuzakları da anlatmadım mı neden olduğunu? Nefsi bilmediği için insan bir de şehirlerde yaşıyor, orada burada yaşıyor. Bir kat hidayeti fazla olduğu için artistlik yapıyor. Üstün görmeye başlıyor nefis kendini. Taklayı oradan geliyor. Onu aldatmasını, aldanmayı da anlattım. Ya şeytanın amelden aldatmasını anlattık değil mi? İki fazla amel aldatıyor. Neden? Veliullah'ı her gün hatırlamıyor ki. Veliullah'ın yaşamını hatırlamıyor ki. Komşusuna bakıyor, fasık, ötekine bakıyor, kafir gibi yaşıyor. Bunların içinde kaldığı zaman insan, bunları da bilmediği zaman şeytan da tanımıyor, nefsi de bilmiyor, kendini evliya görüyor. Hadi geçmiş olsun. O yüzden çok uyanık olun, dikkat edin ha. Öyle şükür rastgele yaşanmaz, şuurlu yaşayacağız. Allah'ın bize takdiri ilahisini benimseyeceğiz, Allah'ı öyle benimseyeceğiz. Öteki türlü edebi Müslüman oluruz. Dil var, kalpte tasdik olmaz. Olmaz. Uyanık olursak ilerleriz. Bu, bu kapı çok büyük kapı. Bu mürşidimiz, sultanımız gerçekten yani e, çok bereketli. Çünkü onu anlattım size. Tasavvufta eğil olduk artık. Yani tecrübemiz var. Çok pişirildi, çok. Yani Gavs-ı Sani çok pişirdi onu. Yani direkt posta geldiği zaman çok pişmiş bir şekilde geldi. Bakın ben çünkü görüyordum seydaları, şeyhleri de bilirim elhamdülillah çoğunu. Gençten halife olabiliyorlar. İrşada çıkabiliyorlar. Şeyhtirler. İrşad yetkileri de var. Çünkü bir önceki mürşit ona halifelik verdi, bitti gitti. Öyle tipini beğenmedim. Çok genç, öyle yapmayın. Hepsi mürşittir. Hepsi Allah'ın aslanlarıdır. Ama bazı şeyler, kemalatlar irşad ettikçe onlar da amel işledikleri için, onlar da yaşlandıkça, amelleri güzelleştikçe, yani Allah'a hizmetleri arttıkça hepsi güzelleşecekler. Pişmiş, pişmeyi, piş, pişme olarak bakın, hepsi pişecekler. Ama sultanımızın ayrıcalığı var. Sultanımız öyle bir pişti ki, yani şöyle diyeyim sana, bir irşada çıkan, kırk kırk beş yaşındaki bir irşada çıkan e, seydalarımız, mürşitlerimiz, Allah derecelerini artırsın. Allah aleykümselam, aleykümselam. Allah derecelerini artırsın. Allah yardımcıları olsun. Anladım kardeşim, zamanla pişiyorlar. Ama bu sultan çok pişmiş. O yüzden bu fırsatları kaçırmayalım. Gönlümüzü ona verelim, adam gibi verelim. Adab edepleri öğrenelim, şeriatı öğrenelim, zahirimizi kuvvetlendirelim, himmet bereketlerini alalım inşallah.